Kulluk görevlerimizi yerine getirelim istiyor. Bilmeliyiz ki Kur'an var, sünnet var, Resulullah Efendimiz var. O kadar sıkıntı çekilmiş, bize bir şeyler getirilmiş bu vakite kadar. Artık bize yemesi kaldı ya. Vallahi her şey yapılmış, pişirilmiş, bize yemesi kaldı. Biz de diyoruz ki dünya içerisindeyken inşallah Rabbim hayırlı bir ümmet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayırlı bir ümmet, kendisine iyi bir kul olmak nasip eylesin diyoruz. Amin. Rabbimiz bizi güzel yerlerde görsün ya. iki üç günlük dünyamızın içerisinde Mevlamızın istemediği, Mevlamızın uygun görmediği yerlerde Rabbim bizi bulmasın ya. Bak dün hayatımızda niceleri vardı, bugün hayatımızda yoklar. O yüzden eyahsebül insan buyuruyor Mevla Teala Hazretleri. Eyahsebül insan, ey insan o, en yutrake suda. Siz başıboş bırakılacağınızı mı sanıyorsunuz? Sizi dünyaya gönderdik, istediğiniz gibi yaşarsınız, istediğiniz gibi içersiniz, istediğiniz gibi eğlenirsiniz. Bunları yaparsınız ama helal dairede. Benim çizgimin dışarısına çıktığınız zaman sıkıntıya düşersiniz diyor Mevla Teala Hazretleri. Hem dünyayı kazanmak hem ahirete kazanmak, çift kanatlı kuş gibi. Rabbimizin emir ve yasaklarının içerisinde bulunuyor abi. İstiyoruz ki orayla bir orayla birlikte bir hayatımız olsun. Kimseye demiyoruz ki dünya içerisinde sıkıntıya düş, işte asosyal, işte böyle hayatını çok böyle kısıtla. Müslümanca, her alanda Müslümanca, bir eğlenceyi Müslümanca, çizgileri aşmadan güzel bir şekilde bir hayatımız olsun istiyoruz ya. Vallahi bu insanların genelinin, toplumun yanlış işlerde olması bizi aldatmasın. Bizim Kur'an'ımız var, sünnetimiz var. O yüzden bize diyoruz ki bunlarla e, iştigal edelim, bunlarla yaşayalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Müslüman kimdir? Müslüman kimdir abi? Müslüman. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyuruyor. Diyor ki men seleme müslimine e, min lisanihi ve yedihi. Elinden ve dilinden emin olduğun kimsedir Müslüman. Biz şimdi bunların içerisinde bulunmazsak, bunlarla iştigal etmezsek, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet-i seniyesini yaşayarak bir hayatımız olmazsa vallahi ahirette çok sıkıntı çekeriz ya. Orada mahkeme kübra var, hesap var, nizam var. Güzel işlerle iştigal edelim inşallah. Böyle bir hayatımız olsun ya. Helale harama dikkat ederek. Bizim için büyüklerimiz çok kıymetli. Ne için? E onların çocukları var, evlatları var, evlat yetiştiriyorlar. Yarın vatana, millete evlat yetiştiriyorlar. Diyoruz ki onlar güzel yerlerde olursa evlatları da güzel yerlerde olur. Onları güzel yönlendirirler. Güzel bir hayatları olur. Yanlış işin içerisinde olanlar abi, şöyle söyleyeyim. Yanlış bir iş. Dünya içerisinde adam kendine göre bir iş yapıyor. Lakin Mevlamızın istemedi. Vallahi o işten çocuğu da razı değil. Eşi de razı değil. Annesi de razı değil. Babası da razı değil. Resulullah Efendimiz